Meşhur Cratos'a geldik. Şovlu, bayağı şovlu bir girişi var. Girişteki hamurlara bakar mısınız? Yani Kaya Palazzo'dan havalı diyebilir miyiz buraya?
Daha havalı.
Değil mi?
Bir de isim olarak böyle Kaya Palazzo mu Kratos mu? Kratos.
Serdar Ortaç'tan dolayı Kratos.
Kratos.
Ağız dolusu değil mi?
Ağız dolusu.
Erling Haaland gibi mi? <laughs> Dublesini yaptı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Senin iflah olma şansın sıfır. Senin düzelme şansın sıfır. Biz de bu belayı çekmek zorundayız zannediyorum.
Evet, Cratos'a giriş yapıyoruz. Güzel, Cratos'umuz hayırlı olsun. Geçen sene kapalıydı arkadaşlar. Kaya'da biraz fazla kaçırmışız. Detoks <laughs> suyu içmeden yapamıyorum limonlu.
O güzel oldu.
Ee, Cratos'tayız. üç bin T L kaybedince yemek yiyebiliyorsunuz. Sen ne kadar kaybettin?
İki kaybedeceğiz.
iki bin de oluyormuş. iki bin liraya yani yiyip içebiliyorsunuz ya. Yani güzel. Yiyip içip kaybedip yemek, kola, e, muhabbet takılabiliyorsunuz. Cratos güzel. Kaya'dan daha güzel. Ama Kaya'nın yemeği de güzeldi. Düşemedik. Geçen sene ben Kaya'nın tiramisusunu yemiştim. Muazzamdı. Düşemeyeceğiz galiba.
Aman ondan sonra yer şarlarım çekti. Var içmeden altı saat, yedi saat hiç boşalmadan.